Merhaba.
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 Selam.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Ben İpek.
Ben Bora.
Ben Mina. Ben Nehir.
Ben Ada.
Adım Nazlı.
Ben İpek.
Hepinize merhaba. Bu videoda arkadaşlarımdan günlük vlog çekmelerini istedim ve onları derledim. Çünkü virüs yüzünden onlarla bir araya gelemiyorum ve onları kanalıma dahil edemiyorum. Bunu dahil olmalarını çok isterim. Bu yüzden onları dahil etmek ve onların da bu tecrübeyi yaşaması için bir video fikri geldi aklıma. Size de iyi seyirler.
Sabah işte uyandım falan filan. Beste akşam yazmış işte video çekin diye. Ben, ben İpek. <laughs> Sabah gördüm falan. Saçım başımı düzelttim işte. Ders bitince ders İngilizce ve ben de İngilizce derslerini dinlemediğim için banyo yapacağım. Markete gideceğiz. Lili'yi de birazcık yürütmüş oluruz diye. Pasta yapıyorum. Pandispanya pişiyor. İçine muz koyacağım. Onun için de krema almaya gidiyoruz. Marketten erken döndüm bu kız beklemesin diye. Bu kız beklemesin diye. Bu kız. Aşk bu kız. Eve gidip muzu hazırlayacağım. Pastayı yapacağım. Sonra da dışarı çıkarım sitede.
Pastayı o kadar güzel yapmışım ki elimle yiyorum. Ee, bakın.
<laughs> Nazlı, İpek, Beste, ben. Ee, şimdi house party yapıyoruz. Ay ne kadar güzel çıkıyorum. Allah beni nazarlardan esirgesin. Amin. <laughs> İşte e, Aydın'ı bekliyorum işte. Doğum günü pastasını kesiyoruz.
Bütün günüm bu kadardı. Yani koronadan dolayı çok dışarı çıkmıyoruz zaten. Başka bir şey yapmayacağım. Birkaç arkadaşımla konuşup uyurum herhalde. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Bu, bu partı geçmeyen e, insanlar. <laughs> Öpüldünüz.
Günaydın. Saat sekiz yirmi bir. Derse girdim. Dersim fizik. Zaten dinlesem de anlamıyorum. O yüzden orada takılıyor. Çok uykum var. Yataktan anca kalkabildiğim için işte şimdi dişimi fırçalamaya, yüzümü yıkamaya falan geldim. Bir de şey fark ettim. <laughs> Adımı söylemeyi unutmuşum. Adım Nazlı. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Bu benim köpeğim. İsmi Daisy. Bir yaşında pug. Aşırı yaramaz bir köpek ve çok hareketli. Normalde aşırı da uyumuyor. Ama şu an uyuyor nedense. Ama uyusun lütfen. Çok yaramaz çünkü. Şimdi çay yapacağım. Kahvaltı yapamadım çünkü. Güzel bir şey bulamadım evde. Çay bu.
Üzerinde görüyor musunuz bilmiyorum. Heh. Üzerinde Christmas tea yazıyor. Tarçınlı falan bir çay. Ama çok acı. O yüzden ben içine birazcık bal koyuyorum. Öyle güzel oluyor. Bu kadar. Şimdi dersim ne? Kimya. Derse girdim. Yani girdim. O salonda duruyor. Bugün çok da bir şey yap- yapıyor muyuz bilmiyorum. Yani <laughs> öyle. Arkadaşlar bakın, bu benim köpeğim. Görüyorsunuz. Demin de tanıtmıştım size. Çok yaramaz. Halıyı kemiriyor. Daisy yapma. Neden öyle yapıyorsun? Ha? Hadi uyu annem. Isırma. Şimdi Daisy'yi indireceğim. Günde üç kere iniyor. Bir sabah erken, bir üç, dört, beş civarı. Bir de on gibi. Kaka çiş durumu için. Öyle. Merhaba. İşte Daisy'yi eve çıkardım. Başka bir köpekle oynadı Tarçın diye. Havlıyor, duyuyorsunuzdur. Eve çıktım. Birazcık bir şeyler atıştırdım. Birazdan annem gelir herhalde. Öyle. İpek'le dans ediyoruz Serdar Ortaç şarkıları eşliğinde. Çünkü sevdiğimiz aktivitelerden. <laughs> Öyle. Bunu da vloguma eklemek istedim.
Ben ciddi olamıyorum ya.
Şimdi <laughs> Daisy gene gezdiriyoruz. Söylemiştim bir sabah, bir öğlen, bir de akşam gezdiriyoruz diye. İşte şimdi son gezdirmesi. Celal'le aşağı indik. O Celal.
Ben Celal.
<laughs> Geziyoruz, öyle yürüyoruz. Artık yatacağım. Çünkü uykum geldi. Yarın dışarıda çıkacağım. Erken de kalkacağım. O yüzden şimdi dişimi fırçalayacağım, yüzümü yıkayacağım ve uyuyacağım. Bye bye.
Selam, ben Ada. Besen Kalıç vlog çekiyormuşuz herhalde. Şu an gece iki buçuk. Duş alıp uyuyacağım. Sabah görüşürüz. <laughs> Cem fırçalarken de video çekmiştim ama bunu koyamıyorum. <laughs> Çünkü çekerken ölü gibiyim. Bunu da söylemek istedim öyle yani. Kahvaltı yapacağım. Pişti. Günaydın demeyi unuttum. O yüzden günaydın. Şu an kahvemi içiyorum. Ve bugün hiçbir planım yok. Belki akşam dışarı çıkarım. O da sırf vlog için yani. Başka hiçbir şey yok. Şu an dışarı çıktık. Kuzenimle yürüyoruz. <laughs> Ve bu kadar. Vlogun sonu.
Um, gözükecek ve I look like a mess. Um, saat yedi elli beş uyandım. Um, birazdan yüzümü yıkayacağım, dişimi fırçalayacağım, buradan banyodayım.
Saat sekizde derslerim başlıyor. beş dakika var. Sonra kahve yapıp online ders için bilgisayar başına geçeceğim.
Okay, şimdi okul bitti. Ay, çok çirkin gözüküyor. Beste'ye sordum. Şimdi üzerimi değiştireceğim çünkü bir kırk dakika, otuz dakika falan işte evden çıkacağım. Beste'ye sordum, outfit, böyle güzel bir outfit giyersem show offlayabilir miyim diye. O da evet, sıkıntı yok dedi. O yüzden I probably will show that off. Neyse, daha ama ne giyeceğime karar vermedim. Onu çok hızlı konuşuyorum ve anlaşılmıyor gibi geliyor ama neyse, yine de I don't care. <laughs> Neyse, okay, um, outfit seçip geliyorum. Okay, so the fit looks like this. Um, düz siyah bir skinny jean giydim. Düz siyah bir tişört var. Sabah üzerimde olan Opeth ceketini giydim. Buraya leg harness taktım. Six high gang, haha. Okay, neyse. Um, bir de şey, zincirli çizme giydim. Oh. Yes, that is literally it. Um, şimdi makyaj yapacağız. Because look at my face. <laughs> Vertical çekmemem gerekiyor. Biliyorum. Ama I literally couldn't care less. Yatay çektiğimde kıyafetimi alamadım. Okay. Makyaja geçeceğiz şimdi. Siyah bir ruj. <laughs> Tamam. Yani this is literally how I do my makeup arkadaşlar. <laughs> Bu da resim yaparken kullandığım bir fırça görebiliyoruz. Yani eskiden kullanıyordum. Artık <laughs> gözüme sürüyorum. Ay. Arkadaşlar, lütfen bana para donate'ler misiniz? Fakirim, fakir. Tamam. Ah. Sonra bu ekstra siyahlıkları alıyorum ve gözümün <laughs> daha da siyah yapıyorum etrafını. Because yes, that's how it be sometimes arkadaşlar. Okay. Sonra yine fakir olduğum için kaç yıldır kullandığım lipstick bitti. Bu kadar. Dahası yok. Tamam, bir önceki kliplere baktım ve galiba nereye gideceğimi söylemedim. Gitara gidiyorum. Gitar dersim var. Öyle. O, o kadar. Yeah. Büyük ihtimalle arabada giderken video çekerim, bir de o kadar. Tamam, arabadayken çekemedim ama geldik yani, şimdi içeri giriyorum. Biraz erken geldim, bir yarım saat falan. Ama öyle bekleyeceğim burada. Ben bu arada kendimi tanıtmadım. Yani bunu izleyenlerin beni, beni tanıdığını düşünerek. Um, but ben Nehir. Işıklar Amerikan'da okuyorum. dokuzuncu sınıfım. on beş yirmi on altı olacağım yakında. Yeah, that's that. Bye. <laughs> Çıktım. Arabadayım. Wow.
Kimi diyorsun?
<laughs> Bir video çek. Hayır, ne takipçisine ya. Öf, bye bye. <laughs> Bye bye diyorum. Görüşürüz.
Eve gelmem bir de hiçbir şey çekmedim. Matematik çalıştım. Bir de gitar çalıştım. Cuma günü quizim var. Ha ha, şans dileyin. Bu ki bu cuma günden önce yüklenmeyecek yine de. Um, şans dileyin arkadaşlar. Um, şimdi saat dokuz buçuk olmak üzere. Um, anime izleyip yatacağım on iki buçuğa kadar. Kuroko no Basuke'nin ikinci sezonuna başlayacağım. Okey, görüşürüz. Bye.
Ben Mina. Beste bana dedi ki gününü vlogla, o yüzden ben de şu an öyle yapıyorum. Şu an öğretmenlerin kameraları açık olduğu için gösteremiyorum ama rehberlik dersindeyim. Sesini kıstığım için duyamıyorsunuz. Gel Eylül. Bu da kuzenim. <laughs> Eylül. Ama beş gündür bizim evden bugün gidiyor. Bu da bizim maskot. <laughs> Edebiyat dersi. Çok severim. Öğle arasına girdik. Ben öğle arasında yemek yemiyorum çünkü bana birazcık erken geliyor. Dolaba koymam gereken bazı kıyafetler var. Onları koyacağım o yüzden. Beste dolap hesabımı şuraya yaz. Çünkü gelecekle ilgili small business planlarım var. Böyle yüzük küpü falan yapıp satmayı düşünüyorum. Bu ilk denemem. Daha yeni yaptım. Ama daha profesyonel malzemeler alıp daha tecrübelendikten sonra satmaya başlamayı düşünüyorum. Öyle yani. Ders başladı. Ama son ders. O yüzden mutluyum. Okul bitti. Şimdi üstümü falan giyinip hazırlanacağım. Çünkü direkt aşağı inip yemek yiyip atölyeye gideceğim. Çantam benden büyük. Şimdi ben çok sanatsal bir insan olduğum için sanat yaparken sadece sanatıma odaklanmak istiyorum. O yüzden yapım aş- Ay, hiçbir şey görünmüyor. Yapım aşamasında göremeseniz de tors çizdim. Yarın da etütlemeye başlayacağım. Eve geldim. Aslında oluyor biraz eve geleli. Ama bir şey yapmıyorum yani. Üstümü değiştirdim, dinleniyorum. Noç da burada. Öyle. Biraz acıktım çünkü öğlen doğru dürüst yememiştim. O yüzden öğlenden kalan makarna ısıttım kendime. İki tabak makarna ve iki kase müsli yedim. Ups. Şimdi Achieve üç bin yapıyorum. Böyle saçma sapan makaleli bir şey. Bayağıdır ihmal ettim. Her an aileme mail gidebilir. Yani yapmaya başlasam da iyi olabilir. Zaten sonra yatarım, o yüzden görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Beste için vlog çekiyoruz. Matematik dersi var şimdi. Onu görüyorum. Bu kitabım. Bu ders. Öyle. Beste senin için yapıyorum. Başka? O kadar. Tekrar merhaba. Hmm, şimdi dersler ilk şeyi bitti. Öğlen arası oldu. Ee, biraz dizi falan izleyeceğim. Öyle. Daha sonra duşa falan girerim belki. Şu anlık böyle. Dersler tekrar başlayacak. Selam tekrar. Ee, bugün şimdi e, bitti okul. Öyle. Ders falan çalışacağım. Süt içeceğim. Bunu çok seviyorum. Bilen varsa çok güzel bir şeydir. Ee, öyle. Yemek falan yerim. Sonra duşa girerim. Öyle.
Selam. Ee, şimdi bütün ödevler falan bitti. Dersler, çalışmalar. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra Interact toplantısı var. Interact toplantısı işte bir saat falan sürer. Ondan sonra da televizyon falan izlerim. Bilgisayar izlerim. Diziye bakarım. Öyle.
Herkese merhaba. Ben İpek. Şimdi şu an Ugo ile konuşuyorum.
El sallar mısın? Günaydın. Benim pijamam. Burada da beden dersi var. Çok profesyonel bir, bakıyorum buraya, vlogger'ım. Günün geri kalanında da bir şeyler çekmeye çalışacağım. İnşallah hayatımda action'lı bir şeyler olur da onları çekerim. Şu anda insanlar İngilizce etütünde hocayla TikTok'un gerekli olup olmadığını falan konuşuyorlar.
Bir kombinimi göstereyim. Starbucks'a gidiyorum. Evet, bu annemin büyük giymek hoşuma gidiyor ve altımda böyle bir kot var. Bunu yeni aldım. Kilo verdiğim için geçen alışverişe <laughs> çıktım. İçimde klasik siyah tişört ve beyaz çanta.
Bakın orada yatıyor. Şimdi <laughs> yine yolda durduk yere kamerayı açtım. Belki bir şeyler <laughs> anlatırım diye. Ama anlatacak bir şey de yok. Çok kısa bir yol zaten. Site şu arkada bir yerde kaldı. Starbucks'a varmama da az kaldı. Ee, neyden bahsedebilirim? Mesela şeyden bahsedeyim. Biz Beste ile ne zamandır tanışıyoruz? Nasıl tanıştık falan filan. Beste beşinci sınıfta Tarsus Sev'e geçti. Ben de birinci sınıftan beri oradaydım. Yani e, bir gün böyle isim listelerinin, sınıf listelerinin yazıldığı bir pano gibi bir yer vardı. Yol seslerinden inşallah beni duyuyorsunuzdur. Ve e, o panoya herkes bakıyordu. Tüm kızlar böyle bakıyordu oraya. Ben çok sıkılmıştım. Bir baktım orada sıkılan bir kız daha var. Beste, gidelim mi dedim. Sınıfa gittik birlikte. Sonra işte bizim okulda beslenme falan veriyorlardı sürekli. Ee, böyle işte her sabah böyle birinci teneffüste ve son teneffüsten bir önceki teneffüste. O beslenmeleri de Beste işte benle iner misin demeye başladı ve biz o şekilde arkadaş olduk. Ve Beste senle arkadaş olduğum için çok mutluyum. Şimdi kahvemizi aldık. Latte aldım bu sefer. Ee, sizi gezdirmek isterdim ama gezdirmeyeceğim. Çünkü bilmiyorum, tek başıma böyle sokakta salak salak gezmek hoşuma gitmez.
Eve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada Nazlı var. Bu Beste, bunu tanıyorsunuz, bu kanal sahibi. Burada Tuyan'ım var. <laughs> Bu da benim. Burada kahvem var. Yanında bundan yiyeceğim, bu Nesfit'in bitter çikolatalı olanından. Latte'nin yanında iyi gideceğini düşündüm. Normalde meyve yiyecektim ama sonra fikrimi değiştirdim. Şimdi Menajerimi Ara izliyorum. Ben bu diziyi çok seviyorum. Kesinlikle sizin de izlemenizi öneririm. Geçen hafta yaylada olduğum için böyle ailemle vakit geçirirken tam izleyememiştim. Ailem konuşmalarıyla bölüyordu falan. <laughs> O yüzden şimdi tekrar izliyorum. Herkese tekrar selam. Bu videoyu artık bitirmeye karar verdim. Çünkü Beste'nin istediği süreye ulaştığını düşünüyorum. Bugün ben vlog çekerken çok eğlendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir vlogu. Böyle bir şey yaptığı için Beste'ye de teşekkür ederim. Güzel bir tecrübe oldu. Bu yani Beste'yi çok seviyorum ve bu videoda olan öbür arkadaşlarımı da çok seviyorum. Sizleri de seviyorum. Bu videoya like atıp, yorum atıp, Beste'ye abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Pat.
Bye. Beste'nin videosu galiba YouTube kanalı için vlog çekmemiz lazımdı. O yüzden bugün vlog çekmek için verimli bir insanmış gibi davranacağız. Dersteyim. Ama yani şu an saat kaç bakayım? Şu an saat on biri çeyrek geçiyor ama ben sekiz buçukta uyandım. Ama mental olarak uyanmam bu saati buldu. Şimdi işte kahvaltı yapacağım. Şimdiye kadar ne yaptım? İşte dişimi falan fırçaladım. Elimi yüzümü yıkadım. Ancak kalkabildim zaten. Öyle. Evet. <laughs> Nasıl gireceğimi bilemedim ama kahvaltımı yaptım. Saat şu an on iki kırk. Ağır hareket ediyorum biraz ama şimdi derse girdim. Ve kahve aldım yanıma. Çünkü çok motive ve çok verimliyiz. Evet. Merhaba. Neyse işte öyle. Yani bir daha kayda değer bir şey yaptığımda <laughs> video çekeceğim. Merhaba. <laughs> Niye öyle merhaba dedim? Neyse. Bir tane ukulele dersi vardı. Ona girdim. Ondan çıktım. Şu an saat üç ve şu an hiçbir şey yapmıyorum. Muhtemelen biraz ödev yaparım şimdi ve belki dışarı çıkarım ama emin değilim. O şekilde şu an başka bir şey yapmıyorum. Evet. Oha, şuraya bakın. Saat beş buçuk. Bir saat önce falan dışarı çıktım. Biraz daha dışarıda işim var. Sonra eve gideceğim. Bu kadar. Onun dışında ödev falan yapmadım daha. Öyle.
Hey. Saat sekiz çeyrek geçiyor. Ben eve geldim, yemek yedim. Lazanya yedim. <laughs> Birazdan bir Zoom buluşmasına katılacağım. Ne kadar sürer bilmiyorum ama şimdilik bu kadardı işte. Dışarıdan almam gereken şeyler falan vardı. Onları aldım, geldim. O şekilde. Şimdi bir Zoom buluşmasına katılacağım. Bu vlogun son partı, saat şu an bir. Birkaç saate yatarım ama artık bir şey yapmıyorum zaten. Ee, o süreçte de hiçbir şey yapmadım sekizden sonra Zoom buluşmasına katılmak dışında. Ee, Beste'nin kanalına abone olmayı ve videosunu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Görüşürüz.